Ben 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 ben.
Evet. Kedimiz bugün de. Ama bana bak, o şekilde atma.
Alabilir miyim?
Kedimiz bugün de bizimle.
Bak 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 bak. Bak kedi kedi.
Arabayla oynamayı çok seviyor.
Bak bak kedi. Bak kedi bak.
Aa, devirdiniz.
Yok.
Sen kendin devirdin ama hiç şey yapma. Aa, işte devirdi. <laughs> Diz bakalım bir daha devirecek mi?
Bam. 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 Niye bu arabanın peşinden koşturuyor?
O demek ki çok seviyor. Aslında topla da güzel oynar. Küçük bir top bulsanız belki. Yavaş atıyorsun Deniz Alp, yavaş, tamam mı? Öyle hızlı. Bak burada burada bu tarafa gitti. Bu tarafa gitti. Bu tarafa gitti. Çok oyuncu bir kedi bu ya. Ay bunda daha güzel oynuyor bak. <laughs> Bak onda daha güzel oynuyor.
Hop.
<laughs> Bırak da oynasın. Dizdin mi? Aferin sana. Oyuncu bir kedimiz var.
Arabaya hiç oynamıyor. Arabaya hiç oynamıyor.
Nasıl oynuyor?
Oynuyor.
Bak on, on oynuyor. Çok oyuncu bir kedi bu. Minnak. Minnak oyuncu bir kedi.
Hey hey. Hey bana bak.
Minnak oyuncu bir kedi.
Bana bak bak. Hey.
Minnak bir oyun.
Hey.
Hey. Hey.
Bana bak. Hop. Bana bak bana bana. Bana ne?
Bu tarafa getir. Bu tarafa getir.
Bana ne? Bana ne?
<laughs> Elinden de hemen alıyor.
Hey, hey, hey. Hoppa. Hop.
Bak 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 nereye gitti.
Kedicik. Kediciye bak.
Gökalp de burada kule yapıyor.
Kule yapmıyor, duvar yapıyor.
Duvar yapıyor.
Kedi geç, kediler geçemez diye. Kedi bunu Kediler geçemez duvarını kedi.
Getir buraya getir Deniz Alp. At sen bu tarafa. At bak orada. Hoppa. <laughs>
Kediler geçemez duvarını kedi geçmeli.
Hop.
Değil mi?
Oo, nasıl <laughs> nasıl oynuyor?
Kediler geçemez duvarına kedi geçecek. Bu kedi o duvarı geçecek. Hop.
Bak oradaki onunla nasıl oynuyor onunla.
Bakalım yandan Hey! Hey!
Yap böyle.
Hı hı.
Hı hı.
Bak ne yapacağım. Hop.
Benim ayağıma mı koyuyorsun? Bak burada burada burada. Gel. Gel buradaymış. Gel bak burada benim ayağımın orada bak. Pis, pis, pis. İsmin ne olacak? İsmin ne olacak senin? Gel. Gel gel gel. İyi burada.
Hop.
Yavaş ama.
Habili habili habili.
Çok hızlı atıyorsun Deniz Alp.
Dezat bunun arkasına atsana Dezat. Acaba bunu yıkar mı? Bak buraya at buraya. Kedicik. Bak. Duvar. Hayır hayır hayır. Bak kedi kedi.
Ha işte bu oldu. <laughs>
Oo, yıktı. Bak şurada da koydu.
Şurada birazcık.
Kedi bak. Bak kedi. Bak kedi.
İyi bir oyuncu kedimiz var.
Kedi. Kedi.
Nereye geliyorsun? Nereye geliyorsun sen?
Bari şu da ara, şunu da araba yıksın.
Bununla mı oynayacaksın? Bunlarla mı oynayacaksın? Süt içmeye mi gidiyor?
Oyuncu kedi burada uyuyor.
Süt içmeye gidiyor herhalde bırak.
B, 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 B.
Evet, sütünü içmeye gidiyor.
B. Hop. Hop.
Dur. Hop <laughs> nasıl geliyor? Bak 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 nasıl oynuyor. <laughs>
Hop.
Bir onunla oynuyor, bir bununla oynuyor. Bir onunla oynuyor. Bak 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 nasıl dolandı. Nasıl hem de dolandı. Gelecek şimdi bak buna gelecek.
Kedi. Kedi bak burada ne var?
Kedi bak burada ne var?
Kedi.
Kedisi.
Kedi. Bak burada ne var? Bizim dilimizden anla, anlıyor mudur?
Bilmem.
Yapma. Yapma. Sen uyu.
Yavaş bak çok sert atıyorsun ama.
Belki biliyordur bizim dilimizi.
Belki biliyordur.
Hadi hadi hadi. Yakaladım.
Bak, bak bunu atın evet. Bu daha yumuşak, bunu daha güzel oynuyor. Bence de o Lego'yu atın. O Lego çok güzel. Bak nasıl oynuyor Lego'yla.
Peki ahşap bu.
Yok yok.
Bu olsun.
Hayır o da sert. O da sert. Bak Lego ile ne kadar güzel oynuyor.
Ahşap yok. Hey hey hey.
Lego'yu at hem de yumuşak.
Reza hayır onu atma.
O.
Kırılır hem onlar da sert anneciğim. Lego ile çok güzel oynadı.
Hey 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 bak burada. Hı?
Hiç söz dinlemiyor.
Hiç zor dinlemiyorum <laughs> anneciğim. Deniz Alp, küçük, daha küçük bir şey.
Daha o kedi yar yaralı da olabilir. Küçük. Yavru bir kedi. Yavru olduğu için oynak anne bu arada.
Evet. Yavru olduğu için oynar.
Hey, bak şurada. Keşke büyüyünce de
Hmm.
Hey, hey, bak ya ya bak bak şurada.
oynak oynadıkları.
Bak şurada. Sen de. Hop.
Evet. Daha oynamaya devam ediyoruz.
Taka taka taka.
Durmayacağız. Biz devamlı oynayacağız anlaşılan. Değil mi?
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.